Akif Hocam kanalına hoş geldin canım arkadaşım. Şimdi birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili olarak hemen videomuzu tamamlayalım istedik. Yani <clears throat> birleşik kelimeler yepyeni bir anlam meydana geliyorsa bitişik yazılır şeklinde bir e, durum söz konusu. Yani birdenbire kelimesini yazıyorum. Birdenbire. Birdenbire ne, nedir? Aniden anlamı veriyor. Yepyeni bir anlam var mı? Yepyeni bir anlam var. Dolayısıyla mutlaka bitişik yazılması gerekiyor. Ben bunu parçalasam, mesela şöyle yazsam, birdenbire şeklinde yazsam, bıkşık bıkşık yapalım, hareketimizi yapalım, ondan sonra üzerine konuşalım. Bir sayısından öteki bir sayısına zıplıyorum gibi bir anlam olur. Değil mi dostlar? Şimdi birdenbire demek ki bitişik yazılmalı. Mesela git gide sözcüğünü yazıyorum. Git gide de e, gittikçe şeklinde bir anlam yok mu gittikçe? Eyvallah. Şimdi eğer ben bunu ayrı yazsam git gide, git, sen git, gide, o gide gibi garip bir anlam meydana geliyor. Dolayısıyla gitti. Canım arkadaşım git gide de yine yeni anlam olduğu için bitişik yazılması gerekiyor. Mesela gelişi güzel şeklinde bir kelime. Gelişi güzel kelimesini yazdığım zaman rastgele şeklinde bir anlam var. Rastgele anlamı olduğu için mutlaka bitişik yazılması gerekiyor. Yoksa ayrı yazsam gelişi güzel, yani onun gelişi güzel gibi garip bir mana oluşuyor. Dıkşık dıkşık gitti.
İstisna var mı hocam?
Şimdi burada çok güzel bir soru, istisna var mı? Şöyle bir kodlama yapalım mı? İkinci sözcük, ikinci sözcük eğer anlamını anlamını evet yitirirse, yitirirse o zaman bitişik yazılması gerekiyor. Bitişik. Yani ikinci sözcük anlamını yitirmesi gerekiyor. Korursa ayrı yazılması gerekiyor can dostum. Peki ben burada hemen e, devamda örnek, yani yeni örneklerle devam edelim. Mesela e, ne olsun, güzel bir örnek de olsun. Şöyle bir zihnimi tarıyorum. Akşamüstü gibi, akşamüstü gibi bir örnek olsun. Ve bunu ayrı yazsam sanki akşam bir masa, masanın üstü gibi garip bir anlam oluyor. Demek ki üstü kelimesi anlamını kaybetmiş. E, o halde gitti bir zaman dilimi olarak, yani şu ikinci sözcük anlamını yitirdi. Anlamını yitirdiği için de bitişik yazıldı. Hani bunlarda da aynı şekildeydi. Eğer ikinci sözcük anlamını yitirirse mutlaka bitişik yazılması gerekiyor diye kodluyorum. Başka neler kodlayabilirim? Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Baş gövdeden gövdeden ayrılmaz, ayrılmaz. Dolayısıyla ne olması gerekiyor? Bitişik olması gerekiyor. Baş gövdeden ayrılmaz, bitişik.
Yani baş aşçı mı diyorsun kardeş? Baş aşçı. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekiyor. Veya bunun aşçı başı diye tersine yazsan ne olur yani? Yine bitişik. Veya efendim baş yazar gibi bir durum yine bitişik yazılması gerekiyor. Yani baş gövdeden ayrılmaz bence güzel bir kodlama. Buradan yola çıkarak da e, meseleyi halledebiliriz karşımıza çıkan sözcüklerle ilgili. Peki bir başka şey mesela benim soyadım Sever tabii ki o hariç <laughs> ama severli, severli sözcükler diye sözcükler nasıl yazılıyor efendim? Bitişik yazılıyor, bitişik yazılıyor, bitişik yazılıyor. Severli sözcükler bitişik. İster sanat sever de e, canım arkadaşım, istersen efendim tiyatro, tiyatro sever de, severli bütün sözcükler bitişik yazılıyormuş. Kafanıza yattı mı acaba? Buyur dostum.
Hocam başsavcı ayrı yazım ayrı mı yazılıyor?
Başsavcı da bitişik.
O da mı bitişik?
Tabii başsavcı.
Savcı anlamını yitiriyor mu? Ayrı
Ya başsavcı demek aynı baş yönetmen gibi e, savcıların hepsinin üstünde olan e, bir mertebe oluyor.
Anladım.
O yüzden hani baş savcı, başım ayrı yazsak parçalasak dostum, başım savcı, efendim vücudum başka bir şey gibi. <laughs> Hani garip bir anlam oluyor. Hani öyle kodlamalar yapabiliriz.
Anladım.
Anlamsal dağılmalar oluşuyor yani. Çayımızı içelim bu arada. Sol tarafı yazdınız mı? Sol tarafı sileyim mi? Şimdi burada ayrı yazılması ile ilgili olarak hemen güzel bir yöntem vereceğiz. Evet, ikinci sözcük, ikinci sözcük. Efendim anlamını, anlamını e, korursa, ikinci sözcük anlamını korursa ne olması gerekiyor? Ayrı yazılması gerekiyor. Ayrı yazılır. Şimdi eğer biz tabelalara iman edersek, hayatımızı geçirirsek gerçekten yazımla ilgili ciddi problem yaşarız dostlar. Yani tabelalarda acayip yanlışlar var. Ee, niçin hocam buna dikkat etmiyor? Reklamcı bir şahsiyetin buna dikkat etme ihtimali yok ve umurunda da olmaz. Hani ben kınadığım için değil. Mesela e, sizler Atakum'da karayolu, karayolları yedinci bölgenin önünden geçiyor olabilirsiniz. Efendim orada tabelada bitişik yazılıyor olabilir. O tabela dünyası efendim bunun mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Veya her gün efendim yüz gram kendine kıyak çekip Antep fıstığı alıyor olabilirsin. Reklam oluyor biraz ama efendim yine onun, onun gibi kuru yemişte de tabelada habire bitişik yazılıyordur. Ama o tabelalar dünyası böyle. Bunların ayrı yazılması gerekiyor.
Veya efendim işte e, yılan balığı. Yani balıklığını koruyor mu arkadaşım? Veya köpek balığı dedin. E, köpek balığı balıklığını koruyor mu? Yani bunlar hala balık mı? Veya hala yemiş, yiyecek bir nesne mi? Veya hala bir yol mu? Evet. Dolayısıyla ikinci sözcük anlamını koruduğu için mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Şimdi burası çok mühim bir nokta diye düşünüyorum ben. Çünkü tabela dünyasında acayip derecede sıkıntılı haller var. Mesela biz işbirliği yaparak üniversite sınavına hazırlanıyoruz. İşbirliği veya herhangi bir projeye hazırlanıyoruz. Evet, birlik halinde miyiz? İşin birliği, evet. İş adamı veya insanı veya kadını efendim hakikaten ayrı yazılması gerekiyor. Peki arkadaş bilmem ne üst geçidinden geçiyor olabilirsin. O üst geçitte hakikaten üstten bir geçit var mı? Var. Dolayısıyla ayrı yazılması gerekiyor. Hani geçitliği bozulup başka bir nesneye falan dönüştü mü? Hayır. İster alt geçitte ister başka bir şeyde. Efendim mesela e, bu en çok hoş geldiniz kelimesiyle ilgili problem yaşanıyor. Hoş geldiniz. Bilmem bir bakan geliyor, birisi geliyor. E, Sayın Bakanım hoş geldiniz diye bir tabela hazırlanmış. Hoş geldiniz bitişik yazılmış orada. Efendim yine hatalı yazılmış. Yanlış yapılmış yani. Ee, yani ben hep öyle büyüdüm. Ee, onları gördüm. Dolayısıyla ben ne yapayım şimdi diye içinizden geçebilir. İnsan değişen bir varlık. İnsan gelişen bir varlık. Yenisini öğrendik. Bundan sonra sıkıntı yaşamayacağız inşallah. Evet canım arkadaşım mesela e, hoşça kal. Adam temennide bulunuyor. Hoşça kal. Kötü kal da diyebilirdi. Hani hoşça bak zatına diyor ya şair. Kendine iyi bak şeklinde o halde mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Aynen hoş geldiniz gibi. E zaten güle güleler falan ayrı yazılıyor da. Onda bir not düşeceğiz ikilemelerle ilgili olarak. E, dolayısıyla problem yok. Yani ikinci sözcük anlamını eğer koruyorsa mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Bütün kelimeleri ezbere bilme ihtimalimiz yok. Buyur yakışıklı arkadaşım.
Hocam böcekler falan oluyor mesela Uğur böceği, hamam böceği, ateş
Ateş böceği gibi. Geçen sene sınavda sorulmuştu böyle. Böcekliğini koruyor dostum. Ateş böceği. Efendim mesela Uğur böceği tabii.
Uğur böceği.
Hani hala bir böcek ya bu. Uğur böceği. Yine ayrı yazılması gerekiyor. Geçen sene ya Uğur böceği ya İpek böceği ya ateş böceği bir şey sorulmuştu. Biz İpek böceğini de yazalım. Yani böcekle ilgili durumlar ayrı yazılıyor. Hani öyle bir kodlama yapmadık ama sonuçta böcekliği hala devam ediyor dostum. Evet şimdi mesela Şöyle e, dikkatinizi çeken. Mesela tükenmez kalem, yılbaşı, yıl sonu, yurt dışı. Efendim yurt dışı, yurt dışı, tükenmez kalem, tükenmez efendim kalem gibi hani sözcükleri şöyle yazdım. Kara kalem de olsa fark etmez. Kara kalem yine ayrı yazılması gerekiyor. Yurt içi, yurt dışı gibi. Yıl dönümü.
Çevrim içi ayrı mıydı?
Efendim?
Çevrim içi.
Çevrim içi ayrı. O güzel bir nokta oldu. Şöyle hani çevrim içi gündelik hayatımızda bizim e, WhatsApp durumumuzda şunda bunda neyse bitişik yazılıyor, hatalı yazımdır. Neden internet dünyası böyle bir şeye dikkat kesilip de düzeltmiyor? Umurunda olmaz efendim. Önemli olan paradır onlar için. <laughs> Şimdi anlatabildim mi? Yani vay doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım falan diye bakmaz. Kafanıza yattı mı şu taktik? Yani bununla hakikaten çevirimin içinde bu şahsiyet. Yani hafta sonu mesela. Diyoruz ya haftanın sonu hakikaten. Hani sonunda mıyım? İstersen haftanın içini diyelim. Hafta içi. Dolayısıyla hafta sonu, hafta içi bunlar ayrı yazılıyor. Neden? Haftanın sonunda kardeşim. Anlamsal bir değişiklik var mı? Yok. Haftanın içi yine o yüzden ayrı yazılması gerekiyor. Bir şey soracaksın ama sorsam mı sormasam mı diye tereddüt ediyorsun. Rahat ol ya.
Yok, bir şey sormayacağım.
Evet. Yani istediğini sorabilirsin.
Hocam
Bilmezsen bilmiyorum derim.
bu üst geçit ayrı yazılıyor ya.
Evet.
Mesela her şey alt üst oldu. Alt üst birleşik mi yazılıyor ayrı mı?
Güzel bir nokta. Şimdi senin söylediğin etmek olmaklı bir duruma girdi. Alt üst e, olmak oldu. Şu alt üstü bitişik yazılıyor da. Çünkü berbat anlamında bu yeni bir anlam var aslında. Alt üst oldu, berbat oldu. Hani e, olmak etmekle durumların e, şöyle bir kuralı vardı. Herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılır, varsa bitişik yazılır. Peki burada alt üst herhangi bir ses olayı var mı? Yok ama hani burada bir berbat olarak yepyeni bir anlam var. Berbat olmak ayrı yazıldı dostum. Kafanıza yattı mı acaba?
Hocam geçenki denemede darp etmek, darp etmek diye bir çift yazmışlar. Niye, neden yanlış oluyor? Değişim olmuş.
Ee, şimdi güzel. Ee, denemeden burayı şöyle bu tarafa doğru yöneleyim de daha hani aydınlık bir dünya için. <laughs> Evet, güzel. İşte böyle sorular hem bizi terletir hem öğrenmemizi pekiştirir. Güzel olur yani. Darp etmek, darp, darp etti şeklinde olunca şimdi biz konuşurken yakışıklı arkadaşım darp etti diye konuşuyoruz. Konuşma diline yatkın bir şekilde adam yazıyor ki hani darp etti şeklinde yazıyor ve dolayısıyla ha diyor işte buradan düşecek diye düşünüyor. Hani hakikaten ben böyle okudum darp etti diye bir ses olayı da var aslında, ünsüz yumuşaması olmuş.
Halbuki sevgili dostum ünlü düşmesi veya türemesi, ünsüz türemesi gibi herhangi bir ses olayı yok. Yumuşamadan bahsetmiyoruz ama. Dolayısıyla mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Yani şey gibi, bak ayırt etti. Ee, burada hani biz konuşurken ayır, ayırt etti, etti. Efendim dolayısıyla dıkşıkı, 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 dıkşıkı gitti. Ve bunların mutlaka ses olayı yok diye algılanması gerekiyor ve ayrı yazılması gerekiyor. Buyur yakışıklı arkadaşım.
Şimdi o etlere geldik ya. Çark etmekteki o çark ne anlamı katıyor?
Dönmek demek. Çark dönüyor.
Çark etti dedi.
Evet, sonra fikrimden dönüyorum. <laughs> Yani alsana pozisyonu. <laughs> Çark etti. Dolayısıyla hani e, bunun da aynı şekilde ayrı yazılması gerekiyor. Oldu mu?
Oldu.
Kafanıza yattı. Yani bir kurgu oluşturuyorum, zihnimde bir tasarım oluşturuyorum. Hem böyleyken böyleydi falan gibi. Hani bir zihinsel, bütün sözlüğü ezbere bilmem, bir çip yerleştirmem imkansız yani. Yani sizin açınızdan da çok saçma bir e, uğraş olur yani. Gerek yok. Efendim sağ tarafı siliyorum. Evet. Can dostlar, şimdi burada e, zihnimizde tabii o ikilemelerle ilgili soru var. E, dolayısıyla ikilemeler, ikilemeler hep hep ayrı yazılır canım arkadaşım. Ayrı yazılır. Hani ikilemeleri bir birleşik sözcük gibi de değerlendirenler var. Bir söz öbeğidir. İkileme ile ilgili olarak Ö S Y M de çeşitli sorular sormuş aslında. Yani mesela iç içe. Ö S Y M'nin sorduğu bu değildi. Hani bunda belki problem yaşamazsın. Ama e, iki bin yılı mıydı neydi? Arda arda. Efendim bayağı milenyum eski olmuş hocam. Eski yıllarda sorulan soruları yeniden soruyorlar can dostlar. Dolayısıyla bunu nasıl söylüyoruz mesela?
Arda.
Arda arda diye değili söylüyoruz. Hani senin sorduğun sorudan yola çıkarak söyledim. Bana ateş ediyor hoca diye düşünme.
Evet.
Efendim mesela uç uca. Efendim e, konuşurken nasıl yapıyor? Uc uca diye konuşuyoruz. Ama aslında uç uca olması gerekiyor. Veya işte er geç de bir ikilemedir. E, peş peşe de bir ikilemedir. Şimdi içinizden şu geçiyor. Senin geçiyor sanki. Hocam bire bire gel bakalım. <laughs> Şimdi birebir, şöyle iki türlü yazım var. Birebir eğer karşılıklı ko- konuşma veya ders çalışıp soru çözme şeklindeyse birebir bitişik yazılmıyor, ayrı yazılıyor. Ama ben mesela tişörtümü çıkartıyorum, sana veriyorum, sen bana veriyorsun. Değişim sağlıyoruz. Hoşumuza gitti. Senin e, tişörtün rengi tamam. Benim tişörtün rengi sana da uydu.
Vazgeçebiliyorum tişörtümden. Sen de vazgeçebiliyorsun. Değişim anlamında. Yani bu başka bir şey. Birebir eşittir değişimi anlatıyorsa eğer değişim olarak o zaman bunun bitişik yazılması gerekiyor. Yani bu biraz uç bir şey oldu değil mi? Hani ders çalışma, birebir görüşelim, birebir soru çözelim gibi durumlarda birebir aynen ikilemedir, ayrı yazılır. Hani Fatih Altaylı'nın programıydı değil mi o? Teke tek, teke tek şeklindeki bir durumda hani teke tek ayrı yazılıyor. Ama adamın tabelasında yani program formatında orada teke teği bitişik yazmış olabilirler. Basın dünyası, televizyon dünyası farklı bir hususiyet. Dolayısıyla yanlışlar olabilir. Oradaki bütün kullanımlar doğrudur diye düşünmeyelim efendim. Kafanıza yattı mı? Evet, harika. Ve büyük harflere geçeceğim. Ee, şimdi bu da tamam galiba. Hemen büyük harflerle devam edelim. Siliyorum canım arkadaşım. Sildim. Yani sözcükleri böyle tek tek hallettik ki hani bu sözcükler şöyle zihnimde hani nasıl yazılırla alakalı olan kısımda ha ben bir size mini sözlük hazırladım, o ayrı. Ama hani haricinde her şeyi ezberleyemezsin. Göz atman için bir mini sözlük hazırladım. Ee, mantığını kavrarsak işi daha hızlı hallederiz sanki. Ee, ve başlığım e, büyük büyük harfler. Şimdi büyük harflerle ilgili olarak Ö S Y M bu büyük harflerin hemen her yerinden sormuş. Geçen sene ya e, efendim T Y T'deydi ya da e, M S Ü'de sorulmuştu. Yani böyle e, her sene zaten birkaç soru geliyor da her sınavda. E, bu yapı adları var ya can dostlar. Yapı adları, yapı adları büyük de yazılır. Ben sadece büyük de diyeyim, öyle bırakayım. Büyük de yazılır diye sen tamamla. Mesela efendim Galata Kulesi. Sanırım metinde de öyle bir şey geçiyordu. Galata Kulesi. Şimdi Galata Kulesi'nde de ben ekini de ayırmış olayım. Hani bazen içinizden şu geçebilir. Hangisine ek ayrılıyor, hangisine ayrılmıyor. Neler oluyor gibi düşünebilirsiniz. Efendim böyle bir ek varsa ayrılıyor. Veya efendim işte Dolmabahçe, Dolmabahçe. Hani ihtişamlı bir saray ya. Bahçe, her şey simetrik düşürülmüş Dolmabahçe Sarayı. Efendim sarayında. Efendim Topkapı sade bir saray. Onda ek ayrılmaz herhalde. <laughs> Yok, ayrılır efendim. <laughs> Yani öyle mantık yok. İhtişamlıysa ayrılıyor dedi hoca. Yani e, ister ihtişamlı ister değil. Fark etmez. Bütün o yapı adlarında mutlaka eki de ayrılıyor, büyük de yazılıyor. Şuralara dikkat. Veya mesela Mostar Köprüsü, Osmanlı değil mi? Gittiği yerlere kültür ve medeniyet götürmüş Mostar Köprüsü. K'si büyük yazılıyor efendim. Köprüsünde.
Hemen köprüsünde derken yakın zaman dilimi, uzak zaman dilimi. Saat kulesi, bilmem ne kulesi. Fark etmez canım arkadaşım. Hepsi büyükle yazılacak ve gelenek ayrılacak. Kafanıza yattı mı acaba? Evet, güzel. Şimdi yapı adları büyükle dedim. Ee, sonra şurada e, siyahla da kullan diyorsunuz değil mi? Şöyle altını çizeyim en azından da. Sıkıntı olmasın, hani görünür olsun. Hatta siyahla maddeyi yaz ki daha rahat okunsun diyebilirsiniz. Yön bildiren, yön bildiren, yön bildiren sözcükler, sözcükler. Evet efendim, iki şekilde yazılıyor. Önce gelirse, önce efendim gelirse, gelirse büyükle. Şimdi burada uzun cümle kurmayalım ama şöyle altında çizeyim. Can dostlar, mesela Kuzey Marmara. Tabii otoyolu falan da var da. Efendim Kuzey <clears throat> Marmara. <clears throat> Bayağı yüksek bir ücret ödedim ben burada. İçime oturmuş demek ki. Yani bir saat iki saat neyse yolculuk yaptım yapmadım. Yani direkt <laughs> yetmiş bir T L tuttu. Kuzey Marmara'da derken e, özel isimden önce geldi mi? Geldi. O yüzden büyükle yazılması gerekiyor. Hani ben cümle kurmadım. Kuzey Marmara'dan işte devam ediyor olsun. Şöyle cümleler başı sonu var. Tam ortada, cümlenin ortasında yön bildiren sözcükle karşılaştık ve özel isimden önce geldi. Mutlaka büyük yazılması gerekiyormuş. Ha, peki e, mesela sonra gelirse ne olacak? Oraya geleceğim. Bir tane daha yap lütfen. Efendim e, Batı, Batı Avru, Avrupa, Batı Avrupa'nın tavrı gibi böyle bir şey olsun. Ee, sevgili arkadaşım yine Avrupa özel isim. Hani bizden de Marmara'dan da verdik. Hani e, yabancılardan da verdik. Batı'nın B'si büyük yazılacak. Cümlenin ortasında bir ifade olarak düşününüz bunu. Peki sonra gelirse ne olacak? Sona kalan dona kalır. Efendim sonra sonra gelirse, evet gelirse o zaman küçükle canım arkadaşım. Peki şöyle altını çizelim. Ee, şu tarafa doğru geçiyorum. Yani orada yerim dar. Efendim iyi oynamayan gelin yerim dar dermiş. Biz de biraz öyle yaptık sanki ama. Evet can dostlar, şimdi e, örneğini ver görelim. Mesela Afrika. Afrika'nın <clears throat> kuzeyi. E, kuzeyi. Şimdi kuzey kelimesini zaten kullandığım için burada da kullanmak suretiyle biraz şey yapayım dedim yani. Sona kalan dona kaldı. Cümlenin ortasında denk gelsin ve özel isimden sonra geldi, küçük yazıldı.
Şimdi bu da tamam. Peki istisnai bir durum yok mu? İçinizden böyle bir şey geçebilir. Not. Olmaz mı yahu? Bir de hep istisnalar olacak, bizim moralimiz bozulmayacak sadece. Efendim Batı eğer Batı Avrupa anlamında ise, Avrupa anlamında yani bölgeyi de bildirebilir tabii ki. Ben daha yaygın kullanım olarak söylüyorum. Avrupa anlamında veya efendim Doğu bir bölgeyi ya da Asya'yı bildiriyor olabilir. Asya anlamında ise o zaman elbette büyük yazılması gerekiyor can dostlar. Peki şöyle altını çizdim. Mesela ben dediniz, ben efendim Doğu'nun, Doğu'nun, Asya'nın yani kültürünü çok severim diyorsun. Kültürünü efendim yani paylaşımcıdır falan. E, dolayısıyla Doğu, Asya anlamında yani e, Asya'da yaşayan <clears throat> insanlar anlamında değil mi? Evet. Öyleyse büyük yazılacak. Yoksa sevgilinle el ele tutuşmuşsun, doğuya doğru gidiyorsun. Efendim doğu kelimesi küçük yazılır. Şimdi e, tamam yani o eyleminiz güzel olabilir. Yani e, sevmişsiniz birbirinizi, el ele tutuşmuşsunuz ama yazım olarak hatalı arkadaşım. Evet. Oldu mu acaba? Bizi yoldan çıkarma, biz sınava hazırlanıyoruz hocam <laughs> diyorsunuz. Öyle bir niyetimiz yok. Ne yapıyoruz? Böyle T Y T'ye hazırlanırken veya sınavlara hazırlanırken mevcut sevgilimiz varsa ilişkiyi donduruyoruz. Yoksa yeni bir ilişki sürecine girmiyoruz. Çünkü ciddi duygu değişimlerini bu sınav kaldırmaz. Yani sınava mı hazırlanacaksın, sevgiliyi mi idare edeceksin? Şimdi <laughs> böyle yani. Şimdi elbette her güzel bir biraz naz eyler. E, dolayısıyla sen nazlıyorum derken bakmışsın bütün vaktini onunla ilgili harcamışsın. Evet, şimdi bu da tamam galiba. Büyük harflerle devam ediyoruz sevgili dostlar. Deniz, deniz, göl, göl, nehir, nehir vesaire diyelim. Adları büyükle. Şimdi bunlar büyükle yazılacak. Peki can dostlar, hani Marmara Denizi Ö S Y M tarafından da soruldu bu eski yıllarda Marmara Denizi. Marmara'ya kafayı taktın, müsilaj oldu ya falan. <laughs> Denizi. Denizin de ek gelsin, kesme işaretiyle ayrılacak. Ege Denizi olsun, Akdeniz olsun fark etmez. Deniz isimleri tamam büyük. Efendim Van Gölü canavarı vardı hocam bir zamanlar. Van Gölü, Van Gölü'nde. Hocam Van Gölü'nde hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Geçenlerde sınavda Tuz Gölü'yle karşılaştım. Sinirlerim bozdu. Efendim yanlış yaptım falan diyelim. Ya arkadaşım istersen Tuz Gölü olsun, fark etmez yani. Gelen ek olsun, aynen büyük de yazılacak ve gelen ek de ayrılacak.
Bütün bu göl, nehir ve deniz isimleri büyük yazıyor. Ova düşünüyorsun değil mi dostum? Buyur.
Yok hocam. <laughs> Van kedisi küçük değil mi?
Buyur. Ha, o şimdi şöyle.
O tür olduğu için.
Kedileri küçümsediğimizden değil de <laughs> kediler güzel varlıklar ama kedi kelimesi tür bildiriyor. Oraya geleceğim. Öyle bir not yazacağız. Mesela Antep'in fıstığı pahalı, tamam. Ama fıstık küçük de yazılıyor. E, Van kedisi bir gözü başka bir gözü başka olabilir ama orijinal olsa bile küçük yazılıyor. Yok türü tükenmek üzereydi büyüttüm. Öyle bir şey yok yani. Türkçe açısından öyle bir şey yok yani.
Tamam.
Yani e, sonra sol tarafa mı geçeyim? Hani göl verdin, dağ, ova falan verirsin sen şimdi hocam. Gittikçe kirletiyorsun hocam. E, yazıyoruz, siliyoruz, ne yapalım?
Araya yaklaşıyor hocam.
Efendim?
Araya yaklaş.
Evet, evet yaklaşsın efendim. Hemen bir e, ovayı da vereyim. Efendim Konya, Konya ovası, efendim ovasını da dediniz. Dolayısıyla ovası yine gelenek ayrılması gerekiyor, ayrıldı. Peki efendim dağ, Çukurova mı?
Çukurova ayrı yazılıyor değil mi hocam?
Bitecek. Hani Çukurova.
Ama işte hani anlamı değişmiyor onun.
Efendim? Ama o bir Çukurova derken çukur bir ova, yani böyle çöküntü bir ova şeklinde değil yani.
Çukur mu? Ya.
Yani anlamsal olarak bak. Çukurova bir bölgenin ismi. Çukurova'nın dediniz. Nın da ayrılıyor dostum.
Kazova.
Yani şöyle Hatay Ovası gibi bir şey olmayan Çukurova çok geniş bir yani alan. Veya e, efendim ne nehri? Asi Nehri dediniz. Asi Nehri, nehri de böyle gelenek ayrı yazıyor. Ağrı Dağı, yani Ağrı Dağı, Ağrı Dağı, Ağrı Dağı. Anlatabildim mi acaba? Kafanıza yatmayan bir şey yok. Evet, moladan sonra devam ediyoruz can dostlar. Görüşürüz efendim.